Peki Roaccutane karaciğere zarar verir mi? Aslında Roaccutane düşünüldüğü kadar karaciğere zarar vermez. Zaten biz dermatoloji uzmanları Roaccutane tedavisine başlamadan önce hastanın bazal bir karaciğer testlerini isteriz. Karaciğer testi yüksekliği olan hastalara zaten başlamayız. Ya da çok hafif yüksekliği varsa, çünkü hafif yükseklikler bazen dönemsel olarak bir alkol almıştır, birkaç gün önce ondan olabilir, herhangi bir ilaç almıştır, ondan olabilir. Bu yüzden baktık ki sınırda yüksek, hastanın bir 15 gün sonra tekrar kan değerlerine bakarız ve kan değerleri normalse ve hastayı da sorgularız. Hepatit taşıyıcılığı var mı, karaciğerleri yoran başka hastalığı var mı, başka ilaç kullanıyor mu? Bu açıdan sorgularız. Hastanın başka bir ilaç kullanımı yoksa karaciğeri yoran, karaciğere zarar veren bir hastalığı, taşıyıcı bir hastalığı ya da genetik bir hastalığı yoksa o zaman hastaya kanları da normalse bu ilacı başlarız. Ayda bir de zaten hastanın kan değerlerine, karaciğer testlerine bakarız. Hatta son yapılan çalışmalarda karaciğer testlerinin ayda bir değil 2 ayda bir bile yapılması öneriliyor. Ama biz yine de temkinli olmak adına ayda bir hastaların karaciğer testlerine bakarız. Roaccutane verdiğimiz hastalara alkol kullanmamalarını ya da kullanacaklarsa çok az kullanmalarını söyleriz. Çünkü alkol de karaciğeri yoran bir madde olduğu için alkol ya da başka karaciğeri yoran ilaçlar, haplarla Roaccutane kullanılmasını tavsiye etmiyoruz. Roaccutane kullanırken ayda bir karaciğer testlerine baktık. Hafif bir yükseklik gelirse hemen Roaccutane dozunu düşmüyoruz ki bu çok da fazla olmuyor. Aslında çok da düşünüldüğü kadar karaciğeri yoran, karaciğer testlerini yükselten bir ilaç değil. Ben 20 yıldır bu ilacı yazıyorum. Binlerce yazdım. Şimdiye kadar karaciğer testini yükselttiği için bu ilacı bıraktığım hasta belki bir ya da iki tanedir, çok azdır. Karaciğer testlerini her yükselttiğinde de zaten ilacı bırakmamıza gerek olmuyor. Karaciğer testlerini 2 katına kadar yükseltirse ilacı ya dozunu düşüyoruz ya hastanın başka hastalıklar açısından incelemesini yapıyoruz. Ama karaciğer testlerini çok yükseltirse tabii ki o zaman ilacı bırakıyoruz.